Gelinin Zeynep geldi Durdu ana. İçeri alayım.
Buyur gelin. Gel otur şöyle, sana bir kahve söyleyeyim.
Ziyade olsun Durdu Ana. Çok kalmayacağım. Cevabımı vereceğim ve gideceğim.
Söyle bakalım, dinliyorum seni.
Beni hiç sevmedin. Hiç de haz etmedin. Senin için oğlunun hayatını mahvetmiş ucubenin tekiydim ben. Bir de babam var. Celal Ağa. Senin her zaman en büyük düşmanın oldu. Onu bir kaşık suda boğmak için yapamayacağım fenalık yok. Celal Ağa bana ne kadar eziyet etmiş olursa olsun, her şeye rağmen o benim babamdır. Ömer bir sıkıntıya düştü, evet, yokluk içinde. Borcu var, traktöre ihtiyacı var. Irgata, paraya, güce ihtiyacı var. Onu bu yokluğa mahkum edip edip kullanmaya kalkıyorsun. Kullandırtmam sana. Niyetini biliyorum. Ömer'i ortaklıkla alt edeceksin. Toprağına çökeceksin. Vakti zamanı da babamın sizden aldığı toprakları geri almış olacaksın böylelikle. Ama sen Ömer'i tanımamışsın. Ondaki kan hiçbir yiğitte yoktur. Ve aşklar vardır Durdu Ana. Dile gelmemiş olsa bile, yaşanmamış olsa bile. Kalbi sönmemiş, hala umutla atan kalpler vardır. Bunları alamazsın bizden. Sen yalnız nefreti bilirsin, intikamı bilirsin. Ama bu nefrete de, bu intikama da direnen insanlar vardır.
Ben ne babamdan, ne kardeşimden, ne de kalbimden vazgeçmem. Malın mülkün sana kalsın. Oğlumu da alacağım senden. Ama bugün ama yarın. Elbet alacağım.